400 milyon.
410 milyon.
Efendim biz çekildik.
440 milyon.
450 milyon.
475.
500.
500'ü gördük.
Bundan sonrası uçurum. Ne olur vazgeçelim.
Benim hayatımda vazgeçmek yok.
595.
Bir yanlış yok. Alın.
1 milyar.
1 milyar. Kaç dedi? Abi bittik.
Efendim biz çekiliyoruz.
İnanamıyorum.
Bu iş böyledir. Çok isteyen değil, bedelini ödeyen alır.
Ne yapacaksın orayı? Ben hala anlamış değilim.
Manzarası çok güzel.